Merhaba. Sizlere Prens Bismarck ve hakperestliğinden bahsetmek istiyorum. Otto von Bismarck 1815-1898 yılları arasında yaşamıştır. 1835 yılında hukuk eğitimini tamamladı. 1847 yılında Eyalet Meclisi'ne seçildi. Petersburg ve Paris'te büyükelçilik yaptı. Devlet Bakanı, ardından Başbakan oldu. Bu arada Dışişleri Bakanlığı'nı da beraber yürüttü. Alman İmparatoru 1. Wilhelm ile çok sayıda reform yaptı. Ordusunu çok güçlü hale getirdi. Alman Birliği'nin kurulmasında en büyük rol Bismarck'a aitti. Önce Avusturya'yı, sonra da Fransa'yı yenen orduları Paris'e girdikten sonra Almanya'nın imparatorluk olduğu ilan edildi ve Versailles Sarayı'nda düzenlenen bir törenle taç giydi. Bismarck'ın 19. asrın en seçkin düşünürlerinden ve siyaset ve sosyolojinin en mühim şahsiyetlerinden olduğu açık. Bismarck, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hakkındaki beyanatında diyor: Senin asrında bulunamadığımdan, sana muasır bir vücut olamadığımdan müteessirim, üzgünüm. Ey Muhammed! Muhtelif devirlerde beşeriyeti, insanlığı idare etmek için taraf-ı lahuti'den, ilahi makamlardan geldiği iddia olunan bütün münzel, nazil olmuş, indirilmiş semavi kitapları tam ve etrafıyla dikkatle inceleyip tetkik ettimse de, tahrif oldukları, değiştirilmiş oldukları için hiçbirisinde aradığım hikmet ve tam isabeti göremedim. Bu kanunlar değil bir cemiyet, topluluğu, toplumu, bir hane, ev halkının saadetini bile temin edecek mahiyetten pek uzaktır. Lakin Muhammedilerin, Müslümanların Kur'an'ı bu kayıttan, eksiklikten azadedir. Ben Kur'an'ı her cihetten tetkik ettim. Her kelimesinde büyük hikmetler gördüm. Muhammedilerin düşmanları bu kitap Muhammed'in aleyhissalatü vesselam zade-i tabı kendinden olduğunu iddia ediyorlarsa da en mükemmel, hatta en mütekamil ilerlemiş bir dimadan, zekadan böyle bir harikanın zuhurunu, ortaya çıkışını iddia etmek, hakikatlara göz kapayarak kin ve garaza alet olmak manasını ifade eder ki, bu da ilim ve hikmetle kabili telif uyumlu değildir.
Ben şunu iddia ediyorum ki Muhammed Aleyhisselatü Vesselam mümtaz bir kuvvettir. Destgâh-ı kudretin, kudret elinin böyle ikinci bir vücudu benzer bir zatı imkan sahasına getirmesi, tekrar var etmesi ihtimalden uzaktır. Sana muasır bir vücut olamadığımdan, senin asrında olamadığımdan dolayı müteessirim, çok üzgünüm ey Muhammed. Muallimi ve naşiri olduğun, ders verdiğin ve neşrettiğin bu kitap senin değildir. O lahutidir, semavidir. Bu kitabın Allah'tan geldiğini, lahuti olduğunu inkar etmek, mevzu ilimlerin butlanını, pozitif ilimlerin hepsinin yanlış olduğunu ileri sürmek kadar gülünçtür. Bunun için beşeriyet, insanlık senin gibi mümtaz bir kudreti bir defa görmüş, bundan sonra göremeyecektir. Ben huzuru mehabetinde kemal-i hürmetle, tam bir hürmetle eğilirim. Prens Bismarck diye imzasını atmış. Hakperestlik.